وأن أحافظ على استقلال الوطن وسلامة أراضيه.
Mısır güvenlik güçleri kırk sekiz gündür ülkenin belli başlı meydanlarında oturma eylemi düzenleyen Mursi yanlılarına karşı çarşamba sabahı zırhlı araç, buldozer ve keskin nişancı desteğinde operasyon düzenledi.
Bizler Mısır'daki kardeşleriniz. Çok uzakta değil, hemen yanı başınızdayız. Bu kadim topraklarda, hükümle sevdanın tam da orta yerinde, koşuyoruz Esma'nın düştüğü yerde. Ölüyoruz sokaklarda, caddelerde, sessizce. Çok uzakta değil, hemen yanı başınızdayız. Sizi duyamamanın, sizi görememenin kahredici hüznünü yaşıyoruz. Kaldık celladımızla bir başımıza. Olsun, buna da şükür. Rabbimize sığındık. Cesaretimizi yüreğimize götürdük. Dünyanın bütün meydanlarında hep bir ağızdan özgürlüğümüzü haykırdık.